Yeni bir araştırma, Urolithin A adlı doğal bileşiğin bağışıklık sistemini gençleştirebileceğini ortaya koydu. Yaşla birlikte zayıflayan bağışıklık sistemi vücudu enfeksiyonlara ve kronik hastalıklara karşı savunmasız bırakıyor. Ancak bu doğal bileşik bu süreci tersine çevirebilir. Almanya'daki Goethe Üniversitesi işbirliğiyle yürütülen klinik çalışmada dört hafta boyunca her gün bin miligram saf Urolithin A alan katılımcılar incelendi. Sonuçlar dikkat çekiciydi. Bağışıklığın önemli parçalarından biri olan C D sekiz T hücrelerinin sayısı arttı, iltihap belirteçleri ise azaldı. Urolithin A, nar, ceviz ve bazı meyvelerdeki polifenollerin bağırsak bakterileri tarafından dönüştürülmesiyle oluşuyor. Araştırmacılara göre bu bileşik mitokondri sağlığını iyileştirerek bağışıklık sistemine adeta gençlik aşısı etkisi yapıyor. Uzmanlar Urolithin A'nın sağlıklı yaşlanma için umut verici bir adım olabileceğini söylüyor.